HERBALİFE, HERBALİFE, HERBALİFE. HERBALİFE, HERBALİFE, HERBALİFE. HERBALİFE, HERBALİFE, HERBALİFE. Reklamlarda birçok kez duyduğumuz HERBALİFE. Genelde Insta girl'lerin kullandığı bu ürün sürekli karşımıza çıkmakta ve bir işe yarıyormuş gibi e, sürekli reklam yapılmaktadır. Bu ürünü tanıtan kişilerin bundan komisyon aldığını ve komisyon doğrultusunda bu ürünü satmaya çalıştıklarını biliyoruz hepimiz. Fakat bu üründe e, arkadaşlar kilo almak isteyenler, kilo vermek isteyenler sadece yapacakları şey para vermek olacaktır. Başka bir sonuç elde edebileceklerini e, sanmıyorum. Yani daha çok para verip daha az kilo alacaklarını söyleyebilirim. Kilo almada önemli husus ne? Ya da kilo vermede. Önemli husus arkadaşlar, kendinizin ne kadar yaktığını bileceksiniz. Kaç bin kalori yaktığınızı bileceksiniz. Normal bir insan günde bin yedi yüz kalori veya iki bin kalori arasında yakabilmekte. Bunun üzerinde yiyecekler tükettiğinizde ise her yiyeceğin kalorisini bulabilirsiniz rahatlıkla. Bunun üzerinde yiyecekler tükettiğinizde kesinlikle kilo almaya başlarsınız. Fakat bunun altında tükettiğinizde ise kilo vermeye başlarsınız. Bu kadar basit bir şeydir. Bir çayla kilo vermezsiniz veya bir e, şey tozla kilo vermezsiniz arkadaşlar. Kilo alabilmek için e, ise yine iki bin kalorinin üstüne çıkmak gereklidir. Ama normal bir birey. Eğer çok çalışıyorsanız üç bin dört bin kaloriye kadar ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunda da e, gerekli olan besini yani karşılayamıyorsanız bir gainer almanızı suplement olarak tavsiye edebilmekteyim. Bu e, şey kandırmacası, HERBALİFE kandırmacası nereden geliyor? Herbalife'ın aslında e, bir cemaati taklit eder gibi bir yapılanması var. Şöyle bir yapılanması var. Bütün cemaatler aslında böyle bir yapılanmaya sahipler. E, kendi şeylerini yani sahte antrenörler oluşturuyorlar. Hiç antrenör bilgisi olmayan insanlar, hiç bir anatomi, fizyoloji dahi bilmeyen insanlar gidiyor size antrenörlük yapıyor. Diyor ki diyetisyenim ben, antrenörlük yapıyorum falan filan. Sizi yani sahte antrenörler, sahte diyetisyenler ortaya çıkarıyorlar. Hatta geçen gün birisi karşıma çıktı, dedi ki e, şey dedi, ne yani sen besyo spor bilimleri okuyorsun diye e, biliyor musun spor dedi. Fakat e, ben öncesinde sağlık da okudum. Ne yani sağlıkta okudun diye yine mi biliyorsun falan filan dedi. Yani anatomi, fizyoloji veya diğer dersleri gördüysen biliyor musun dedi. Bu çok tehlikeli bir şey. Kız bilmeden belki de işletme okudu. Bilmeden geliyor sana diyor ki bir Instagirl diyor ki sen bunu bilmiyorsun diyor. Sen anlamıyorsun falan filan diyor. Ee, yani ilginç. İlginç ne denebilir ki? İstediğiniz e, kiloyu alabilmek için, istediğiniz kiloyu verebilmek için bu ürünlere çok para harcamayın. Bakın bunlar e, belli şeylere katlıyorlar.
Konferanslara katılıyorlar. Ve konferanslarda bunlara kıyafet giydiriyorlar falan. Yani güzel kıyafetlerle giyin gelin diyorlar. Gidiyorlar bunlar oraya, fotoğraflar falan çekiniyorlar. Birkaç tane modelleri var bu Herbalife'ın. Onlarla falan fotoğraflar çekiniyorlar. Ee, sonra daha ciddi görünmek, daha e, şey satışa uygun hale getirebilmek için Herbalife bu sistemden kazanıyor. Aslında Herbalife onlara da satıyor ürünü. Yani satan kişilere ürünü satıyor Herbalife. Ee, şu an bu videomla birçok Herbalife'cının e, şeyini üstüme çektim. Farkındayım. Kimsenin değinmediği bir nokta aslında. Bu kadar spor yapıp da değinmeyen kişiler var. Niye? Haterları üzerine e, çekmekten korkan insanlar var YouTube'da. O yüzden e, ben bu konuya değinmek istedim. Boş yere paranızı çöpe atmayın. Herbalife melekleri. Herb- Herbalife meleklerinin e, sloganı var. Çok sağlıklı yaşıyorum. Çok fitim. Kilo alıyorum. Kilo aldırayım mı sana? Ha? İster misin? Ver üç yüz liraya kilo al. Ver iki yüz, ver yüz liraya kilo al. Böyle e, saçma sapan şeyler var. Üzerine komisyonu koyuyorlar. Ve her gün tabii ki shake'leriyle birlikte onlarla fotoğraf çekinmezlerse kesinlikle olmaz. Çok fotoğraf çekinmeleri ve e, sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanmaları sizi kandırabilmek için en güzel yöntem. Bak kilo aldım falan filan. Değişik değişik e, şekillere girebilirler. Kilo almanın yöntemini size söyledim arkadaşlar. Bunun dışında yani artı olarak bir ürünün gainer'ını alabilirsiniz. Ya gidip Hardline'dan bir gainer alabilirsiniz. Güvendiğiniz başka markalar varsa ondan alabilirsiniz. Doğru markaları e, kullanmak önemli arkadaşlar. Kilo vermek istiyorsanız da aynı şekilde kilo, yani çok saçma, çok saçma. Yağ yakımı deseniz anlarım. Yağ yakımı deseniz tarçınlı, limonlu şeyler anlarım. Ee, ama kilo vermek için şunu kullan falan filan. Yani çok e, kandırmaca bir ürün. Ve bunları sahte antrenörler altında hiç antrenörlük bilgisi olmamış kişiler. Diyorum ya, adam ya da kız gelmiş işletme okumuş, düz lise okumuş. Yani onları kötülemek için söylemiyorum arkadaşlar. Sadece alanı bilmedikleri için söylüyorum. Sizden bir artıları olmadığı için söylüyorum. Ya da eksileri olduğu için söylüyorum. Ee, gelmiş yani konuyla alakası olmayan biri geliyor size eğitimlik, eğitmenlik yapıyor. Ben sizlere bilgilenmek için beni izleyin demiyorum. Ben sizlere e, bilgilenmek için biz de sporun e, okumak dışında da araştırmalarını yapan kişileriz arkadaşlar. Ama daha çok araştırmasını yapmış, yıllardır bu işin içerisinde olan, e, sporla ilgili her şeyi bilen kişiler var. Öncelikle zaten e, sporun, yani Türkiye'de vücut geliştirme veya başka sporlarda e, sporun Top noktasında olan insanlar var. Serdar Aktolga var e, sporun top noktasında veya başka YouTuber'lar var. E, onlardan da izleyebilirsiniz. Bu globalleşen ortamda e, yani eskiden olsa sadece reklamlarda Herbalife görür ve e, buna inanırdınız. Ama artık e, inanmanıza gerek yok. E, iyi eğitmenleri takip ederek de bilgilere zaten sahip olabiliyorsunuz. O yüzden böyle e, paranızı çarçur edeceğiniz şeylerden e, sakınmanızı öneriyorum. E, sizlerin iyiliği için söylüyorum. Zaten ben bu videoyu yapmasam büyük ihtimalle daha çok destek görürüm. Yani Herbalife'cılar e, daha çok destek olur. Ben bu videoyu yapmasam e, büyük ihtimalle daha çok e, daha az hater kazanırım. Ama e, bu videoyu yapmasam ben ben olmam. Yani benim böyle şeyleri söylemem, bildiklerimi anlatmam lazım. Siz dinlersiniz, ciddiye alırsınız, almazsınız. E, bu sizin probleminiz. Ya benim için de bu durum o kadar da önemli değil. Ama boş yere paranızı çö- çer çöpe atmayın. E, ve sahte antrenörlerden alacağınız bu eğitimlerin hiçbir faydası yok. E, o yüzden sizlere böyle video çekme kararı almıştım. Videomu çektim ve başka videolar için de beklemenizi, kanala abone olmanızı öneriyorum. İlerleyen zamanlarda sizlerle daha az konuştuğum videolarla karşınızda olacağım. Daha az konuştuğum eğlence videoları karşınızda olacak. Ama bunun için iki üç haftalık bir sürece ihtiyacım var. Ee, onun, o zamana kadar da yeni videolar gelmeye devam edecek kanalımıza ama e, çok fazla dışarıda geçen videolar olmayacak. Ee, YouTube'a bu sefer çok çok daha fazla e, emek harcayacağız ve iyi içerikler size sunmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Yorum yaparsanız çok sevinirim. E, yorumlarınız bize katkı sağlamakta. Kendimi geliştirmem için daha çok e, alternatif sunmakta, kendimi geliştirebilmem için fikirler sunmakta, video fikirleri sunmakta. E, yolumu çizmem için siz e, özellikle yardımcı oluyorsunuz. E, o yüzden de teşekkür ederim. E, tek beklentim YouTube'dan daha çok öneri çıkarılmak, izlenmek. O yüzden e, videolarımıza hız verme planlarımız devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.